Evet, Kızan Reis onlu klasik sandık açıyor hesabına. Geç desen ulan.
Demeyeceğim.
De. Heyecan yaptım, bakalım ne çıkacak. Evet, görüyoruz.
Çek.
Ve battın. <laughs> Şans yok sende be kızan. Bu ne be?
5. Bu nereden geldi bana amına?
Yemin ederim.
Oğlum bu nereden geldi bana amına koyayım?
Kızan sende şans yok. Şans yok sende, şans. Lan kızan bizi nereye götürüyorsun George Bulava'ya? Harcayacaklar bizi George Bulava'ya kızan. Ne bakıyorsun öyle? Yemin ederim harcayacaklar bizi birazdan, izle bak. De yemin harcadılar bizi senin yüzünden, atladın bizi.
Siktir.
Harcadılar da.
Siktirsin amına koyayım.
Harcadılar, tak şu kulaklığı düzgün.
Lan lan. Şey bayılttım.
Nerede yana bayılttın? Ne gülüsü, senin yüzünden öldük, eksi yedim burada. Aman bak bir daha öldürürsen bize yemin seni döverim. Bana bak, bilmişsin oynama.
Başlatsana be.
Duydun mu beni? Bilmişsin oynama, bana bak atladıysa.
Siktir gittim, sen 200 metre uzağıma gidiyorsun ama.
Andımızı okur musun? Andı ne lan?
O ne? Şey mi dostum? Yine yangınlar yine ben. Şey mi dostum? Yine yangınlar yine.
Andı ne lan?
Şey mi?